En çok gözlerinden korkuyorum senin. Bakmamandan, tam tutmaya, tutunmaya, tutuşmaya çalıştığım anda bırakmandan. Çok düştüm ben, üstüme, kendi üstüme çok düştüm. Bilirim dizlerimi korumayı, elbisemi kollamayı. İyi bilirim, bilirim de bu senin gözlerin gibisi yok işte. Senin gözünden düşmek gibi bir düşmek yok. Sen hiç kapısında kaldın mı cennetin? Ela bir cennetin kapısında takılıp kaldın mı ayaklarına? Diline dolanıp kendi düğümünde boğuldun mu yahut? Ya da tam kalbin patlamak üzereyken eşikte düşüverdin mi çevrilen bir bakıştan cehenneme? Nasıl bir tufan kopar bilir misin kaptan? Tek damla yaşsız. Nuh olsan kâr etmez o zaman. Bölünür dünyan ikiye. Sen ikiye bölünürsün. Gemiler tutuşur. Bir yanın kül olur dağılır. Bir yanın tuz buz kırılır. Ellerin konacağı yeri bilmez. Dilinde cahil bile değil, tümden kesilir söz. Ve böyle, tıpkı şu an olduğum gibi böyle, kas katı kesilir bedenin. Bir kıyamet kopar o an yalnız sana, yalnız sana üflenir sur. Kıyam et dersin düştüğün yerden kendine, sonra kaldırıp başını bir kez daha ve can havliyle bakarsın, esintisini kaçırdın rahmete. Yağsa dersin, ah bir kere yağsa, kalemin üzerinden kağıda yağarken gözlerin, yağsa dersin. Ne olur bir daha yağsa, yağar mı Allah kerim. Ördüğün bütün ilmekleri sökersin tek tek, kaçırdığın yere kadar. Her ilmekte bir adım, her adımda bin nefes geriye düşersin. Yine de caymazsın, cayamazsın yolundan. Başını eğip beklersin, sana yeniden nazar etmesini. Bu yüzden en çok gözlerinden korkuyorum senin, bakmamandan, tam tutmaya, tutunmaya, tutuşmaya çalıştığım anda bırakmandan, bırakmandan.